Kardeşlerim, şu an Ayasofya'da yatsı ezanı okunmakta. Biz de inşallah Allah'ın izniyle
Enginler geldi, enginler.
gördüm gördüm.
Bak hadi bak, televizyonda izleyeceğiz akşamlar. Bay bay yap.
Hadi Kadir bay bay yap.
<laughs> Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugünkü yatsı namazına Ayasofya'ya geldik. Rabbim inşallah, Rabbim kabul ederse Ümmeti Muhammed'i buraya gelmesini istiyoruz.
Allah kabul etsin. Kabul eder eder.
Şu camileri dolduralım. Biliyorsunuz Hristiyanlar bizim için dedi, onlar dedi camileri dolduramaz. Ama Allah'ın izniyle doldurduk. Çamlıca'yı da dolduramazlar. altmış beş bin kişi doldurduk. Ayasofya'yı da doldurur bu Müslümanlar. Herkesi buraya gelmesine davet ediyorum. Gelin şu güzelliği görün. Şöyle çeker misin hocam?
Ecmain.
Ne, nerede o?
Geliyorlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bak anlamadan geldi.
Nereden, buradan girmiyor mular?
Yok, oradan giremez.
B T yukarıdan mı girecek? Aa girdiler ya, yok yok, aa girdiler.
Şuradan girmesi lazım. Şuradan şuradan.
Geliyorlar bak orada.
Buradan girseydiler.
Aa geliyorlar geliyorlar.
Tutsana beni.
Evet şu an
Çekeyim mi?
Beni tam. Ha.
konuş konuş.
Uzaktan al, uzaktan şöyle.
Konuş hocam.
Selamünaleyküm dostlarım. Biraz beri gelirsen ben tam çek, biraz beri gel.
Ver.
Şimdi Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ebeden daima inşallah. Yatsı ezanında Ayasofya'da inşallah namazımızı eda ettikten sonra bütün müminler kardeşlerimiz için dua edeceğiz.
Oo Kadir ne yapıyorsun?
Dualar müşterektir.
Selamun aleyküm.
Kardeşlerimiz de geldi. Şunları tut.
Merhabalar.
Merhaba yine.
Haydi. Ne yapıyoruz ya?
Ha, hadi Allah.
Ecmain.
Bismillah.
Yeni mi geldin?
Hocam ne haber hocam?
Kaç dakika oldu?
Allah Şimdi.
İki.
Biz de şimdi geldik bak, aynı geldik. Nasıl yetiştik ama? Kadir.
Hadi abi namazı abdest alacağız daha ya.
Kadir yavaş. Kadir Ayasofya'da namaz kılıyor. Ah düşecek hocam, düşecek.
Yavaş çocuğu tut.
Patika yol buraları. Ağzını vurur. Tam bir şey olmaz oğlum. Gel gel. Evet, Kadir. Kadir Ayasofya'da bizim namaz kılıyor.
Alayım mı?
Evet.
Ferhat.
Kızacağım.
Hayır, abdest alabilirsin. Bak hocam burada abdest yeri varmış, gördün mü? Bir camiye girelim.
Abi camiye girelim, yürüyün.
Durun gireriz hep beraber ya. Durun doğru diyorsun.
He.
Daha var ya sünnet kılın. Kılarız sünneti ya. Aa çek bunu, çek bunu. Bunu çek bunu.
Evet Ferhat, Müslümanlara nasıl mesaj verirsin Ayasofya için?
Rabbim bugünü bize gösterenlerden Allah razı olsun. Amin.
Amin.
Evet. İşte Ferhat'ın türbesi.
<laughs> Ferhat'ın türbesi mi?
Çek çek hocam.
İçinde ne var bunun? Su mu var?
Bak bu demirleri yaptılar ya, bunu ona yaslıyorlar. Siz burada abdestte yere alındığını bilmiyor muydunuz?
Maşallah ne bağırıyorsun dayı, bizi korkuttun ya.
Pirinç sarı, pirinç.
Hadi hadi hadi. İçeri gidelim hadi. İşte akın akın elhamdülillah Ayasofya'ya girdik.
Ne mutlu sana, Ayasofya'ya giriyoruz. Ayasofya'da
Namazımızı eda edeceğiz inşallah. Ayasofya'ya girdik. Her tarafı bir ibretlik.
Basmayalım oraya, terklerimizi çıkartalım, ayakkabılarımızı.
Geldim.
Selamünaleyküm. Geç kardeşim geç.
Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Of. Bak neler var, görüyor musun?
Çok büyük olmuş.
Evet hocam, öne doğru gidelim. Çok büyük değil mi kardeşim?
Eskiden burası şeymiş. Adını söylesene. İsmail abi. Eskiden. Kilise. Şimdi anladım. Bir kilise.
Hı?
Of of. Bak oralar kapatmışlar, hep de kilise resimleri varmış.
Hı.
Görüyor musun bak? Farkındasın değil mi?
Aynen.
Bak şuna bak, şeylere falan.
Başka bir yer var mı bize burada?
Olacak. Şu tarafa gideriz. Şuraya gideriz.
Bakayım.